Güzel arkadaşlarım, güzel dostlarım, YouTube takipçilerim, kanal komşularım. Umarım iyisinizdir. Akşam saati hemen bir vlog açayım dedim. Bugün çok güzel bir kar yağdı. Şöyle sizi biraz yaklaştırayım. Ben bu arada işlerimi yaparım şurada. Birazcık marul yaprağı yıkamıştım. Sirkeli suya koydum. Ee, soğan, böyle bir beş altı tane soğanı doğradım. Soğan salatası yapacağım. Hemen şöyle turbumu soyacağım sizinle sohbet ederken. Nereye soyayım? Şu kabın içine soyayım. En azından salata yapacağım. Bugün vlog çekmedim. Lapa lapa kar yağdı. Sabah kalktım. Ee, hemen kardan etkilendim. Çok etkilendim. Çok mutlu etti beni. Ee, şeye, koltuğu hemen camın önünde koltuğu çevirdim. Sehpamı aldım önüme, açtım. Kahvaltı edeceğim için hemen böyle poğaçam, çayımı, peynirimi, yumurtamı, zeytinimi aldım. Allah ne verdiyse işte. Kar yağış çok şiddetli yağıyordu. Kar yağarken kahvaltımı ettim. Hiç vlog çekmek aklıma gelmedi. Keşkül etrafımda dolandı. O da mutlu oldu sanırım. Kar izledi falan. Küçük bir görüntü Instagram için bir e, reel video çekmiştim. Belki bu konuşmamdan sonra onları ilave edebilirim görmeniz için. Çünkü ben e, vlog çekme niyetinde değilim, değildim. Bugün dedim tadını çıkaracağım.
Ama yakınlar. Siz bir erkek olarak evet, yiyip içip evet. Şimdi orada bir soru dedim, çağrışım yaptım. Evet. Yani yiyip içen bir hanımla bir erkek arasındaki yakınlığın yalnız böyle dostane bir uzak samimiyetten, bir kardeşlik havasından mı yoksa hissi bağlarla bir bağın da olduğunu anlarsınız. Öyle yani ben kardeş olarak onların bir serbest ilişki. Yani ben mutlaka suçlayın demiyorum. Kanaatiniz, yani görüşünüz.
Yok yok, suçlayıcı bir şey de değil. Ama mesela üçümüz otursak anlamaz mısınız siz kimlikle ilgisi var?
Hayır tabii canım. Anlamamız mümkün değil yani.
Sonra da e, ne yaptım? Hemen şöyle bir kap alayım. Turbumu rendeleyeceğim. Şunu da rendeleyeyim. Sonra da karıştırıp hemen sizinle konuşurken onu da rendeleyeyim. Marul, turp, havuç böyle bir salata yapacağım. Ee, kızımın iş çıkış saati. Ha, eşim e, bana bugün bu fayansları siliverdi. Yukarılara erişmekte zorlanıyorum diye ben silerim dedi. Hemen şöyle bu taraftaki dolapları da sildi sağ olsun. Ee, merdivenle silebiliyorum çünkü yüksekler. Tavana kadar benim dolaplarım. Sağ olsun. Ondan sonra yemek ne istersiniz dedi. Dedim ki benim canım köfte istiyor. Köfte patates yapalım. Akşamdan da benim çorbam var. Yayla çorba. Ee, onu köfte patates yayla çorbası işte öyle yeriz dedim. Sonra kızım aradı. Anne ben servise biniyorum. Çok güzel kar yağışı var. Ee, çıkışta servis durağıma indiğim yere gel. Şey yapalım. Şöyle bir tur atalım mahallede, ne dersin? Ondan sonra tamam dedim. Çıktım, giyindim, şapkamı, eldivenlerimi taktım. Şöyle bir hafif yürüyüş yaptım. Hafif derken bayağı aslında. Dolandık, gezdik. Hadi dedim A yüz bire gidelim, hadi BİM'e gidelim. Sonra almamız gereken bir şeyler vardı, onları aldık filan. İşte aslında bugün kızımın çok güzel e, Kaan Parfümeri'den kargoları da geldi ama çekme niyetinde değildim ya, çekmedim. Böyle bir gün oldu yani. Şimdi de gaza geldim. Bir açayım dedim. Eşim biz markette gezerken hemen köfteleri gündüzden yoğurmuştu, dolaba koymuştu. Çok güzel köfte yoğuruyor. Yani çok güzel yoğuruyor dememin sebebi şey, kuvvet gerektiriyor ya. Ee, şey, köfte. O yüzden çok lezzetli oluyor onun köfteleri. Ondan sonra hemen böyle bir yoğurdu attı dolaba. Hem iş yapıp hep konuşamıyorum. Gördünüz mü beceriksizliğimi? Nerede kaldım diye düşünüyorum. Ee, biz BİM'deyken de işte şey marketleri gezerken BİM'de aradı çünkü BİM'deydik. Ee, pirinç nerede hayatım diye aradı. Ben bir pilav yapacağım dedi. Neyse tarif ettim yerini. Pilav yapmış. Açıp bakmadım daha.
Şimdi biz geldiğimizde de patatesleri doğruyordu. Fırını açmış. Fırına koyacaktı. Hayatım dedi, bunu nasıl yapacağım, şey ne katıyorsun fırına koyarken? İşte bahsettim. Sağ olsun. Hemen onları fırına attı. Sonra da patatesleri kızart, şey köfteleri kızarttı. Ondan sonra ben de işte üstümü falan değiştirdim. Dedim ki salata da yapılacak. Önce ben salata yaparım böyle yemeklerde. Ki soğumasın şeyler. Tamam dedi, o zaman fırının içine koyayım ben dedi. Patatesi ve köfteleri fırının içine koydu. Hatta bayağı çoktu köfteler. Bir kısmını buzluğa koy dedim. Çok fazla kızartma. İşte o köfteleri kızartırken de marullarımı yıkadım. Sirkeli suda beklesin iki üç dakika da olsa. Dedim diğer şeyleri hazırlayana kadar dursun. Şimdi ondan sonra dedim ki hadi Nurcan aç. Bir akşam vlogu da çek bugün. Böyle. Şimdi bu havucu da hemen ve başlattım anlayacağınız arkadaşlar. Şey, yani böyle bir her zamanki gibi mutfak vlogu olacak. Tatlımız da var. Şey, dün gece tulumba almıştı. Bayağı bir aldı. Canım tatlı istiyor demiştim. Ondan sonra tulumba aldı. Ne, ne istiyorsun dedi. Tulumba dedim. O kadar güzeldi ki bir iki kutu koydurmuş böyle dolu dolu. Bir kutusunu yedik dün gece. Bir kutusu da bu geceye var. Tatlı olarak da tulumbamız var. Yemekten sonra şöyle bir çay demleriz. Tatlı çay. Afiyetle yeriz. Bugünümüz de böyle sonuçlanmış olur. Ya kar ne kadar mutlu ediyor insanı. Çok mutlu oldum. Çok mutlu etti. Hatta oğlum şaşırdı. Anne ya bu kadar mı seviniyorsun kara? Yani şaşırdı. Onu o kadar mutlu etmedim. Evet dedim. Çok güzel değil mi? Ondan sonra ne bileyim dedi. Bu kadar mı çok kar istiyordun? <laughs> Ya istemek değil, o karların yağışı. Penceremi açtım, tülümü çektim, koltuğumu yerleştirdim. Halime şaşırdı. Öyle mutlu oldum. Ne büyük mutluluk. Uzun süreden beri böyle lapa lapa yağmadı ama şunu söyleyeyim. Hiç yerler tutmadı bizde. Fakat tüm günde meteorolojiden bildirim geldi. Sarı uyarı, sarı uyarı. Bursa'da çığ tehlikesi, sarı uyarı. Kar yok ortada. Çığ nerede bilmem. Ya çevre illere işte Bilecik'e yollar kapalıymış, araç trafiğine kapatılmış filan. Yani muhtemelen Bursa'nın doğu tarafında e, o şekilde.
Çok kar var sanırım. Bizde yok. Biz de böyle Uludağ karşıdan bakıyoruz. Çok yakın değiliz. Hemen ben şimdi soyduğum havuçları şöyle bir sudan geçireyim ve rendeleyeyim. Ondan sonra marulları alırım, doğrarım. Ay, her yerde kar yağdı da yerler tutmadı bizim. Bizim buralarda tutmadı. Dağ eteklerindeki semtlerde muhakkak tutmuştur. Hem de çok tutmuştur. Öyle. Ne yapalım? Buna da şükür gördük ya. En azından nasip oldu. İnşallah barajlara etkisi olsun. Türkiye'ye, İstanbul'un suyu bitiyor diyorlardı. Hani Bursa'da bitme gibi bir şey yok gibiydi. Az azalmıştı ama herkese iyi gelsin inşallah. Şimdi bir tane daha. Büyük gözden yapıyorum bu sefer. Beklemesinler çok fazla. Çocuğum aç. Kızım. Yemekler eşimden bu gece. Salata da benden olsun. Ben size şimdi yemeğe oturmadan bir gösteririm. Patatesini, köftesini eşimin. Biraz köfteleri iyi kızartmış. Ve son havucum. Domates doğrasam mı çıkardım ama emin değilim. Çok marulun yanında domatesi sevmiyorum. Belki üstüne böyle dilim dilim koyarım. İsteyen domatesini de alsın. Yesin. Evet, bu havuç da bitsin. Sizler hatırınızı sorup sormadığımı hatırlamıyorum. Şu havuç tanesini yiyeceğim. İzninizle. Sizler umarım iyisinizdir. Bir sorununuz, bir probleminiz yoktur. Hayat size iyi davranıyordur umarım. Şunu sudan geçireyim. Böyle kalmasın, sonra sabunlarız, yıkarız. Buraya kenara koyayım. Şimdi bunlar burada dura-, duruyorken ben bunları bir sudan geçirip kesme tahtası alayım. Kesme tahtasına Evet, bu sefer bunu alalım. Ben bunları sudan geçireyim arkadaşlar. Hemen ondan sonra doğrarken yine görüşelim. Evet canalar. Marullarımı şöyle doğrayı doğrayı vereceğim. Hatta iri mi doğrasam bilemedim, ince mi? Şöyle doğrayacağım. Soğanlarımı tuzla ovacağım. Biraz yağ, biraz sirke, bundan sonra sumak. Böyle sumaklı bir soğan salatası da olacak. Bol salata. Öyle olsun dedim. Şeye karar veremedim hala. Domates doğrasam mı doğramasam mı? Çok ince doğramadım marulları da. Evet, bu da bitti. Taze soğanım yok evde. Olsaydı maydanozum bitti geçen gün. Yani şunları şöyle ortadan da bölebilirim. Minik minik olsunlar. Tamamdır. Hemen şimdi bir karıştırmak için salata kaşığı alayım. Ay bunları da oğlumun ilkokul öğretmeni evimizi ziyarete gelmişti. Böyle bir kasesi var porselen servis şeyi. Aa, e ben salatalığı doğramadım. Yarım ay mı yapsak? Yarım ay yapalım. Şöyle şurada onu da bir doğrayıvereyim. Ee, evleri, evi ziyarete gelmişti. Her çocuğu evinde ziyaret ediyorlardı. Ee, yanındaki birkaç öğretmenle birlikte eve hediye getirmişti. Bunlar da onun kaşıkları. Bir ara çok modaydı hatırlarsanız, böyle gondol şeklinde servis tabağı. Hepsi işte dolapta. Ama eskiden işte misafir <laughs> geliyordu ya. Ay eskiden diyoruz artık bir de arkadaşlar. Eskiden diyoruz. Şimdi önce bu şeyleri karıştırayım. Şöyle. Evet. Ve içine.
Güzel oldu. Mor lahanam olsaydı onu da incecik kıyıyorum, arasına katıyorum. Muhteşem oluyor böyle. Kış salatası. Ay, yeşilliğin kokusuna. Sadece salatayla karnımı doyurabilirim. Bu kadar seviyorum salatayı. Havuçları iyi karışmamış. Sosunu şimdi sofraya giderken koyacağım. Bu salatam hazır. Bu buraya gelsin. Domateslerimi tekrar dolaba koyuyorum. Şimdi tuzluk. Buraya bir kaşık tuz koyup ovayım. Ay, bu soğan salatasını böyle ben yapıp ekmeğimin içine koyuyorum bazen. Çok güzel oluyor. Ve şimdi hemen ellerimi yıkayayım. Ah canlar ah. Ne güzel bir gündü bugün kar yağışında. Şimdi ben buraya sumak koyacağım. Bol sumaklı seviyoruz. Yeter. Yeter, yeter, yeter. Şöyle. Hmm. Bu böyle kalsın. Yağını katıp, limonunu, sirkesini katıp sirkesini de koyayım. Bir tek yağını koymak kalır. Evet. Bunun da sirkesini katayım. Tuzunu sofraya giderken katacağım. Gel hayatım gel. Neden geriye kaçtın?
Yok. Film izliyorum da yapacağım bir şey var mı diye soracaktım.
Gel. Ha, tamam şimdi hazır. Çorbayı ısıtacağım.
Geleyim mi yarın?
Olabilir. Şimdi böyle arkadaşlar. Ben şimdi çorbamın altını açayım. Isınsın. Ve size göstereyim. Bakalım. Ben de daha bakmadım pilavı nasıl. Bir bakayım nasıl olmuş.
Geldim hayatım ben de.
Tamam.
Yardıma.
Evet, şimdi köftelerini, patateslerini göstereceğim. Kafam görünmüyor, sen yükseksin ya.
Hmm. Yok. Uzun mu ya?
Ha.
Azıcık ondan.
Evet, ben şimdi hemen göstereyim. Bir yağlarını, tuzlarını katmak kaldı. Şöyle kapatayım. Şimdi size çorbam. Yayla çorbam. Açacağım onu birazcık. Eşim pilav yapmış biz marketteyken. Böyle. Çok da güzel olmuş hayatım, ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
<laughs> Tabak alabilirsin. Sofranın işte masa örtü.
Bezini aldım da tabağa.
Ya şu küçük havluyu bana versene. Bir köftelere bakalım, patateslere. Işığı kapalı ya. Of çok güzel. Çok güzel. Şuraya şey alıyorum onu.
Nereye? Ha.
Şuraya koyayım. Tezgaha. Heh. Harika. İyi kızarmışlar. Bir tane patates alacağım.
Patates.
Hmm. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar biz şimdi ben salatalık tabaklarını koyayım. Yemeğimizi yiyelim, sonra tekrar görüşürüz inşallah. Hmm. Şimdi tatlısını göstermedim ben size. Buradan. Hayatım ya tek elle açamıyorum şu an. Açıldı. Şöyle görünüyor mu? Evet, tulumba tatlısı çok güzeldi. Çıtır çıtır akşam. Hemen bunların yağını katayım. Sirkelerini kattım. Ondan sonra tabağa alıp gidiyorum. Onlar sofrayı kuruyorlar. Ben de bunları götürürüm. Yumuşacık, yumuşacık fakat biraz yağda fazla kızartmış. Olsun. Çok güzel. Haydi bize afiyet olsun. Şükürler olsun. Allah herkesin sofrasını bol bereketli etsin. Başladı kaynamaya. Şimdi sıcak suyla biraz açacağım çünkü bu dün geceden. Onu yeriz. Görüşürüz. Şimdi biz yemeklerimizi yedik. Biraz da Masumlar Apartmanı'nı izledik. Çay yapalım diye düşünmüştük. Çay yapmaktan vazgeçtik. Ben vazgeçtim. Düşündüm salep mi yapsam? Canım istemedi. Sonra dedim ki kahve mi? Hayır. Buldum. Sıcak çikolata almıştık ya. Sıcak çikolata yapacağım. Bardağı tamamlayayım. Önce gerekirse kaçarola nerede? Kaçarola. Bulaşık makinesinde mi acaba? Bir bakayım. Sütlüğü buldum. Şimdi hemen bunun içinde ısıtacağım ki üçü de bir arada hallolsun. Cezve yetmeyecekti. İki bardak böyle.
Bir kişiye de oğluşum oğluşum sana hangi bardağı versem? Hadi sana da bu olsun. Şundan içsin o da. Büyük bardağıma vereyim. Tamam. Tam geldi. Cezvede tek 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 uğraşmam <laughs> gerekecekti. İyi oldu. Ve ben şimdi sütümü ısıtayım. Bu arada bir de tatlılarımı çıkarıp hazırlayayım. Direkt tepsinin içine hazırlayayım. Şöyle bunu kaldıralım. Hemen tatlılar içinde. Bir tane de küçük oğlum alayım. Dayanamaz yer belki. Şöyle çatallarımız ve tatlımız. Şimdi hemen bir çatalla şöyle alıp koyacağım. Onlara çok koyayım. Bunlar böyle yer. Tamamdır. Onu kaldırayım. Ay mis gibi çikolata koktu.
Oh. Bu da tamam. Hemen poşetlerimizi çöpe. Sakız da aldım. Big Bubble. Şey yapacağım arkadaşlar. Çiğneyeceğim. Çilekli. Şimdi bunları yedikten sonra ben artık çekileceğim, bir köşem var. Köşeme laptopu alacağım. Editleyeceğim bir başka videom var. Bunu daha sonra izleyeceksiniz. Videomu editleyeceğim ve yarın sabah muhtemelen onu izleyeceksiniz. Ondan sonra da sakız çiğneyeceğim onu editlerken. Ve izlemem gereken üç beş arkadaşım var. Sevdiğim arkadaşım. Onların paylaşımlarını izleyeceğim. Ayrıca şey bugün, tabii siz bunu daha sonra izleyeceksiniz ama sevgili çok değer verdiğim Doğan Cüceloğlu vefat etti bugün. Aniden oldukça çok üzüldüm. Onun hemen hemen tüm kitaplarını okudum. Onu yakından takip ediyordum. Hatta çocuklarımın küçük olduğu yaşlarda onlara doğru eğitim vermek, onları daha doğru anlayabilmek için hep onun kitaplarından faydalanmıştım. Okuyup hani kendimi ona göre geliştirip yön vermeye çalışmıştım. Allah rahmet eylesin, evinde düşmüş sanırım ve vefat etmiş. Umarım mekanı cennet olsun. Çok sevildi, çok emeği oldu bu ülkeye. Pek çok insana dokunmuştur. Pek çok insanın kalbine, ruhuna, beynine dokunmuşluğu vardır. Benim çevremde bile çok onu seven var. Eminim tüm Türkiye'de, tüm yurtta seveni çoktur. Tekrar ona Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm sevenlerinin, tüm yakınlarının başı sağ olsun. Allah sabırlar versin. İnşallah çok iyi bir eğitimciydi, çok iyi bir kendini yetiştirmiş, alanında uzman bir insandı. İyi yürekliydi. Başımız sağ olsun diyecek söz yok. Çok severdim kendisini. Allah rahmet eylesin. Şimdi ben sütüme bakayım. Sütüm sanıyorum kaynamak üzere, kaynayacak. Kaynadığı gibi hemen sütlerimi dolduracağım. Ondan sonra sütlerimizi, sıcak çikolatalarımızı içmeye. Evet arkadaşlar. Çikolatalarımızı karıştırayım ve içmeye hazırlar.
Bu da güzelce erisin. Şöyle bu kaşığı bunu da bırakayım. Tepsime koyalım. Evet. Biz şimdi çikolatalarımızı ve tatlılarımızı içmeye çekiliyoruz. Ve size veda ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kucaklayın birbirinizi. Kendinize önem verin. Görüşmek üzere.